Muhakkak arkadaş arkadaşa uyar. Sıkıntı bu işte. Çocuklarımızın arkadaşları aklı başında değil. Aklı başında değil. Onun için diyoruz ki çocuklarınızı evvela bir medrese eğitimi görsün. Bir Kur'an ahlakını alsın. Bir peygamber yaşantıyı öğrensin. Allah'ın dostlarının ahlakı, yaşantısı ne? Baksın. Maya ya maya maya. Bir kazan sütü, bir kaşık maya. Değil mi? Yoğurt yapar. Bir kaşık ya. İşte o bir kaşık onun medrese eğitimi. Ve bütün hayatını mayalıyor. Çünkü doğruyu bilen yanlışa düşmez. Yapsa bile onun yanlış olduğunu bilir ve kalkar. Doğru mu arkadaşlar? Bitti. Sıkıntı bu. Çocuklarımızın, gençlerimizin arkadaşları doğru dürüst değil. Gençler kimi seviyor? Popçuları. Bakıyorsunuz hepsi bir yılan gibi dövme. Rengarenk. Ona bakıyor. Ona hevesleniyor. Onun saç modelini alıyor. Arkadaşlar, popçu ona hevesleniyor. Ona özeniyor. Geçen benim mahallemde bir delikanlı ana çocuğa kulağına küpe takmış. Gel lan buraya dedi. Buyur hocam dedi. Oğlum o küpe ananın lan dedim. Anan mı takıyor küpeyi? Yok hocam dedi, benim küpe dedi. Lan oğlum biz Anadolu'da dedim, küpe dedim. Hanımlar takar, kızlar takar. Nereden çıktı oğlum bu küpe dedim. Hocam dedi, imaj değişikliği dedi. Dedim oğlum imajına ne baba çıkmış oğlum dedim ya. Allah seni güzel yaratmış. Kimi hızma takıyor buraya? Değil mi? Şuraya şey takıyorlar, ne o? Halka. Halka takıyorlar. Geçen bir hanım kız buraya şey yapmış. E, raptiye gibi. Dedim hanım kız nasıl yemek yiyorsun sen yavrum dedim. Abi alıştım dedi. Hanım kız bu işkence değil mi dedim ya? Bu ne dedim bu dedim. E, atnalı gibi dedim de takmışım buralara. Yapmayın dedim ya. Bakın bugün tıp diyor ki dedim tıp. Tıp diyor ki dedim. Anlıyor musun? Sağlığa zararlı diyor. Hem de çok zararlı diyor. Ben dinledim ya. Uzman doktorlar dinledim yani. Dedi gençlerimizde evet bu heves var, bu akım var ama dedi. Bu çok sağlıksız dedi. İnsanı kansere kadar götürür dedi. Bu dil içine takılır mı ya? Dil ya dil. Ya ağzımızda ufacık bir yara olsa bizi rahatsız ediyor. Hanım kardeşim, delikanlım. Bunlara heves etmeyin ne olur ya. Ne olur. Siz pırıl pırılsınız ya. Siz kalitelisiniz. Yapmayalım. Mesela dövme. Ne kadar zararlı vücuta diyor. Ne kadar zararlı. Dövme. Hem dinen zararlı hem sağlık açısından tıp olarak zararlı.